Merhaba arkadaşlar, ben axox. Bugün size Dugecraft'ta nasıl gelişir onu göstereceğim. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız sevinirim. Hemen başlayalım. Arkadaşlar aslında gelişmek kolay bir iş. Ben zaten para kazanma hakkında onlarca video çektim. Çiftçi hakkında onlarca bir video çektim. Yani arkadaşlar, para kasmak aslında kolay bir şey. Size de bugün gelişmeyi göstereceğim. Çünkü her şey para değildir. Arkadaşlar şimdi bakın server'a bakın direkt spam yazdım. Evet. Bakın server'a ilk başladığımızda doğduk. Bize bir deri set geliyor. Okey dedik. Şu an bize bir deri set yok ama olsun. Arkadaşlar ilk yapacağımız şey, bakın slash vote yazdım. Bakın iki şey de açtım. Aç dedim. Bakın. Şimdi bakın. Şurada mesela Semgat diyor ya. Mesela buraya kendi adını yazın. Mesela Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma. Mesela benim oyun ismim Semgat. Semgat yazdım. Tamam dedi. Okey. Şimdi yine aynı şeye geldim. Pardon. Yine aynı yere geldim. Beni doğrularım. Şimdi bakın. Burada da kendi ismimi yazıyorum. Benim oyundaki ismim Semgat. Tamam abi. Bakın verifying bot falan diyor. Bakın thanks for vote diyor. Okey diyorum. Bakın oyuna geri döndüm. Oyuna geri döndüğümde elimde iki tane başlangıç kasası anahtarı var. Arkadaşlar durun bir sesleri bir kısacağım. Arkadaşlar bu kasaları bakın açıyorum. Bakın direktmen açıyorum. Şansıma belki iyi bir şey çıkar. Sanmıyorum bir şey çıkacağını. Evet. Bakın. Biftek çıktı. Yine iyi yani aç kalmayacağım. Evet. Evet. Bakın demir çıktı. Bakın gördüğünüz üzere bakın hiçbir şey yapmadan direkt eşya aldım. Arkadaşlar şimdi atıyorum iyi eşya çıktı. Bunu satın mesela. Altın çıktığında slash selgu yazın. Şuraya altını koyun. Size akçe gelecek mesela. Şimdi kasa açmayı anladık. Ben ne yapacağım abi?
Geldik arkadaşlar, bakın. Kasa açmadan geldik. Şuradan şöyle yürüdük. Bakın burada görev ustası diyor veya daha kısa bir yol slash warp yazıp buradan ustalar gelin. Geldim. Bakın burada görev ustası diyor. Bekleyin. Aa, çalışmıyor mu bu artık? Evet. Görev ustası çalışmıyormuş. Maalesef. Tamam mı? Görev ustasını boş verin. Arkadaşlar bakın şimdi. Şuraya slash kaptan yazdık. Dünya yazdık, tamam mı? Bakın. Şu an dünyaya geldik mesela. Neredeyiz? Çöldeyiz. Şimdi bakalım. Çölde azıcık bir dolaşalım. Bakalım. Kaktüs bulabilirsek çok şanslıyız. Bakıyoruz abi, kaktüs. Kaktüs yok diyelim. Mesela. Hemen şöyle gezelim abi. Gezelim. Gezelim. Bize bir kaktüs lazım. Bakın bir kaktüs. Bir kaktüsle dünyayı fethi edebilirsiniz. Bir kaktüsle zengin olabilirsiniz. Bakın o kaktüs mü değilmiş. Bakın, bir kaktüsle zengin olmayı göstereceğim size. Yine dolaşıyoruz abi. Kaktüs lazım bize. Şöyle. Kaktüs var mı? Orada bir maden buldum ama girmeyeceğim. Şöyle azıcık daha dolaşalım. Yoksa tekrardan RTP atacağım. Yok gibi. 50 saniye diyor. Okey. <coughs> Aa bakın kaktüs abim. Şimdi hemen kaktüsün yanına gidiyoruz. Bakın 3 tane kaktüs var, tamam mı? Şu kaktüsleri bir kırın ilk önce. Daha fazla kaktüs varsa kaktüsleri bir toplayın. Mesela ben biraz daha arayacağım. Daha iyi göstermek için. Şu an mesela bende 3 tane kaktüs var. Mesela lav var. Lav da iyi bir şey. Şu an arkadaşlar paso kaktüs arıyorum. Paso. Evet. Kaktüs yok diyelim. Öyle varsayalım. Bekleyin. Onlar kaktüs mü? Tamamdır. Bakın 3 tane kaktüsüm var. Gayet iyi. Onlar kaktüsüm değil. 3 tane kaktüsüm var. Ne yapacağım? Bakın slash selgu'yu yazdım. Bekleyin. Slash selgu'yu yazdım. Bakın 3 tane kaktüse 0.3 akçe aldım. Bakın 3 tane kaktüse 0.3 akçe aldım. Siz böyle dolaşın, dolaşın abi. Kaktüs alın. Kaktüsleri alıp alıp satın. Sattığınız para geldi mesela. 200 akçeniz oldu değil mi? Arkadaşlar benim daha dün atmış olduğum videoyu izleyin.
O taktiği uygulayın. Bakın benim şu an 1000 akçem var. Bakın. Kaç? 2 günde 1000 akçe. Daha ne istiyorsun abi? Hatta toplam ben bir günde 5000 akçe, pardon ben iki günde toplam 5000 akçe net gelir yaptım. Hani bakın sadece şunu yaparak bakın. Kaktüsü aldım abi tekrardan. Bakın kaktüsü tekrar satacağım abi. Bakın 6 0 0.6. <coughs> Siz bir kasaba açın. Oraya kaktüs farm kurun bakın. Mesela daha basit bir örnek. Bakın. Bura benim arenam ya, bekleyin. Nerede benim girişim? Şunu hemen bir bana kazma ver abi. Bakın. Bakın şurada şeker kamışları var. Şunları yani satın abi ya, satın. Veya daha fazla koyun. Mesela ben daha fazla koyacağım şu an. Evet, koyamıyorum. Mesela bakın. Bakın satacağım. Kaç acı gelecek? Bakın 0 0.5. İyi mi? İyi. İyi para kazanır mısınız? Kazanırsınız. Farm yapın abi, kazanırsınız iyi para ne. Demek istediğim bu. Farmı kurun. Dediğim taktikleri yapın. Zaten gelişirsiniz. Bir de şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar eğer oyuna ilk kez başladıysanız, yani atıyorum ben oyuna ilk kez başladım. Arkadaşlar hemen ben kasaba açacağım moduna girmeyin. Sakın ben kasaba açacağım moduna girmeyin. Bakın ben bu server'a ilk girdiğimde Mısır Krallığı diye bir kasabaya gittim. Orada bir ay durdum. Orada bir ay geliştim. Server ne öğrendim. Sonra abi kendi kasabamı kurdum. Şu an olduğum yer zaten bura. Hani hemen hemen işe koyulmayın. İlk önce bir işi öğrenin. Ağaç yaşken eğrilir. İşi öğrenin. Sonrasında zaten kasabanızı açın. İlk önce bir insanlar size güvensin. Mesela ben şu an buradaysam en önemli sebebi benim ticarette olan güvenim. Ben şu serverda bir kişiyi bile dolandırmadım. Serverda en çok satış yapan insan da benim. Serverda kimseyi dolandırmadım. Serverda kimseyi dolandırmadım. Ben hani neyse onu verdim. Ben hatta zararına item sattım. Hani anlayacağınız bu işin bir, yani işe başlamak için ilk önce bir güvenilirliğinizin olması lazım. Sonrasında zaten işler tıkırında ilerler. He olmuyor mu? Aa, bana hemen MSG atın, ben size destek olayım. Kolay yani. Ben yapabiliyorsam siz de yaparsınız diyerekten videoyu sonlandırıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.